Evet arkadaşlar, Swipe Gaming'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün e, yeni mikrofon, hoparlör, hoparlör, hoparlör ve kulaklığımla e, ilk videomu çekeceğim. İnşallah sesim iyi geliyordur. E, Hunger Games oynuyoruz yine. E, Hunger Games'lerde bölüm yazmıyorum arkadaşlar. Sebebini sor soracak olursanız e, Hunger Games'ler e, bölümsüz olacak. Hunger Games Diamonds, Hunger Games Soner, Hunger, mesela öyle garip garip şeyler olacak. Yani bölümlü olmayacak. E, bu arada birkaç gün video çekemeyeceğim. Bugün de belki bu, bu videoyu kesebilirim. Çünkü kuzenim bana kalmaya gelecek. E, bu demek ki bayağı zor olacak video çekmem. Ee, evet. <laughs> Team. Evet, şimdi inşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Gelmiyorsa biraz ses açın. Ee, ah mına, h mına. <coughs> Ee, evet, e, şu an biraz sesim de şu an, e, kötü çünkü daha yeni uyandık. Sabah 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 video çekiyorum. Vay, dur. Hoparlörü kırıyordum ayarlarım <laughs> ayağımla. Team. Team. Burada team de değil, team. <clears throat> Bu map'ten nefret edenler yoruma yazsın. Doğrusu ben de ediyorum ama. Bir kere yok, Soner yenmişti burada. Sona kalmıştık ikimiz de. Bana Iron kılıcı vermediği için yenmişti. Ben de <coughs> güzel maçtı ama ya. Tek işte ondan da. Arkadaşlar yok. Arkadaş da yok derken sabahın kör olduğu için hepsi uyuyor. Kim o? Kim o? Evet, e, klavyeye verdiğim hasardan dolayı çok özür dilerim. Hah. Siktir.